Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Doritos Risk Ali Alaturka'yı tanıtacağım arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Nerede? Yaş ve ve su.
Bu cipsin özelliği hem bazı bazı cipsler acı ve dili boyarmış. Kardeşim için de hem su getirdik hem de tabak, eğer acısına dayanabilir mi diye.
Evet.
Açalım bakalım.
Meryem yiyecek misin? Bence sen yememelisin.
Oo.
Yiyebileceğim.
Hayır, bence yememelisin.
Meryem Şivra'ya bir tane veriyoruz. Neden?
Bence tabağa dökelim, o kendi seçsin.
Tamam, tabağa dökelim hadi.
Çünkü sen verirsen belki acılı verdi diye ağlar. Ağlamasın. Evet, Meryem ilk deniyor.
Acı mı Meryem? Şimdi ben tanıtacağım arkadaşlar.
Meryem'in dili mavi oldu bakalım. Acı mıydı? Hayır, Meryem'inki acı değilmiş. Sana acı geldi mi Taha?
Bakın.
Acısız mı geldi? Ama diliniz...
Acı.
Aa, dilin gerçekten boyandı.
Aa, acıymış. Acıymış.
Aa, senin diline bakayım. Sana acısız gelmiş.
Arkadaşlar bir tane daha yiyorum.
Meryem'e bir tane acılı gelse acaba Meryem ne yapar?
Ama ye.
Isırdığını ye kızım. Ay, bakayım diline. Bence Meryem'e bu acı geldi çünkü Meryem'in hafif dili mavi oldu arkadaşlar. Ay Taha, dilin gerçekten çok kötü. Ağzındakinin hepsi bitsin sonra tekrar göster. Bakayım. Bu gıda boyalı mı ya? Bu neyli acaba?
Hı hı.
Ben zararlı bu ya.
Alaturkalı.
Yemeyin bir daha bundan.
Bana acı geldi.
Bakayım diline. Hmm.
Hiç kötü gelmiyor ya.
Bence artık Meryem yemesin. Kaldır tabağı bence.
Evet, hadi yemiyoruz.
Meryem bence artık sen yeme, tamam mı kızım?
Ben içmem.
Çünkü acı ya. Ağzın yandı.
Daha.
Tadını sen beğendin mi Meryem? Arkadaşların alsınlar mı bundan?
Aa.
Hayır almasınlar, çok acı.
Aa.
Çok mu acı?
Aa.
Senin diline bir daha bakayım Taha. Çok boyandı Taha ya. Arkadaşlar Meryem yemiyor bu arada. Yemek çok istiyor ama acı olduğu için korkup yemiyor. Ama Taha hala yemeye devam ediyor.
Tadı çok güzel.
Bakalım Taha nereye kadar gidecek? Bakalım Taha ne kadar yiyebilecek?
Anne çok oluyor.
Ne kadar acıya dayanabilecek? Meryem gerçekten yemek istiyor ama yiyemiyor arkadaşlar. <laughs> Ne yapacağız?
Ne yapacağım?
Bir dahakine bakayım paketine Taha. Bunun adı ne? Doritos Risk.
Risk.
Risk. Hmm, anladım. Yani acı. Evet, gerçekten bunun paketin üstündeki gibi. Diline bakayım Taha şimdi senin. Ama ağzındaki bitsin sonra oğlum. Bakayım Meryem senin diline kızım. Senin dilinin rengi gitti. Taha'ya bakacağım şimdi.
Gerçekten paketin üstündeki gibi. Aa, gerçekten paketin üstündeki gibi aynı oluyor. Hayır hayır Meryem, sakın da deney yapmıyoruz kızım. Her zamanki gibi Meryem deney yapmaya kalktı. Ama deney yapmıyoruz Meryemciğim.
Ay.
Ellerinde mavi oldu. İçinde mavi parçacıklar mı var? Acı olanların acaba?
Ha?
Evet, ellerimiz de mavi oldu. Evet Taşan da bu cipse kaç puan veriyorsun ve arkadaşlarına tavsiye ediyor musun?
On üzerinden dokuz.
on üzerinden dokuz veriyorsun. O zaman arkadaşlarına
Alsın. Varsa marketlerinizde falan alsın.
alsınlar. Tamam. Meryem, sen deney yaptığın için sana ceza veriyorum. Videoyu şu anda kapatıyoruz.
Niye bunu? Ha, arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.